Nehir, Serdar'ı Suzan ile otel odasında gördüğü anda kafasında daha önce bastırmaya çalıştığı tüm şüpheler yeniden canlanır. Serdar her ne kadar bu buluşmanın sadece Suzan'a olan eski bir borçla ilgili olduğunu söylese de Nehir'in içindeki güvensizlik kolayca dinmez. Gördüğü manzaranın ardında başka bir gerçek olabileceğine inanmaya başlar ve Serdar'dan uzaklaşmayı seçer. Ancak tam bu anda gelen beklenmedik bir haber her şeyi alt üst eder. Deniz kaybolmuştur. Küçük kızlarının kaybolması, Nehir ve Serdar'ı tarifsiz bir panik ve korkuya sürükler. Nehir, olayın bir kaçırılma olabileceğinden şüphelenirken, Serdar daha temkinli ve çok yönlü düşünerek olası her ihtimali araştırmaya başlar. İlk şüpheli olarak Zülfü ve Yaman'ın isimleri öne çıkar. Fakat Yaman, Deniz'in kaybolduğu sırada büyük annesiyle birlikte olduğunu söyleyerek suçlamaları sert bir şekilde reddeder. Zaman daralırken şüphelerin yönü değişir. Umutsuzluk büyürken Serdar ve Nehir kızlarını bulmak için farklı yollar izlemeye karar verir. Nehir, içgüdülerine güvenerek hareket eder. Serdar ise soğukkanlı, planlı ve mantıklı kalmaya çalışır. Ancak bu iki zıt yaklaşım aralarında yeni çatışmalara neden olur ve süreci daha da karmaşık hale getirir.